Sarıl. Biz kankileriz. Kankiler kankiler. Ne oldu?
Antep fıstıklı çokonatı da ben götüreyim.
Evet.
Yeni çokonat.
Hadi bir daha yap.
Yeni çokonat Antep fıstıklı.
Bir daha sarıl. Biz kankileriz. Kanki kankileriz. Kanki kankileriz. Kanki kankileriz. Kanki kanki. Kanki kanki. Kanki.
107 lira 99 kuruş. 1 kilogram yayla kırmızı mercimek 49 lira Üstelik Ramazan boyunca sepette ek 250 TL indirim.
Kanki kanki bir daha mı gelelim? Arkadaşlar. Gel böyle. Hadi gel sana. Koç yapacağız. Koç. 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 Hadi gel sarıl. Bir kardeşiz. İki kardeş. Üç kardeş. Dört kardeş. Üç, dört, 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 dört. Geliyorum ben de ben de.
Yapıyorsun bu sporu. Akıllı ev. Deniz mi şu? Deniz mi?
Ay arkadaşlar ben geldim.
Biraz.
Tamam.
Mavinin buluştuğu sıcak.
Hadi biz dost olacağız. Dost. Dost olacağız. Hadi. Gözükmüyorum, gel buraya.
Güvenilir bir nokta. Kripto.
Gel fotoğraf çekiyoruz. Biz dostlarız. Biz dostlarız. Dost. Arkadaşlar beraber düştük lan. Bir daha düşelim mi? Abone olursanız like atarsanız birlikte bir daha düşelim. Az bir dakika lan ağrım. Lan şunu ağrım. Ne indirmiş, ne indirmiş. Hadi tutun benden. Hadi. Biz dostlarız.
Yeni yılda eviniz daha şık, daha güzel, daha rahat
Biz dostlarız. Dost, dost, dost.
Seçili ürünler 5'e varan indirimler sizi bekliyor.
Baba gel. Baba. Lan. Lan.
Eylül okuldan döndü. Şimdi tam zamanı. Oo, Eylül Pınar sütün keyfini çıkara çıkara içiyor. Çocukların en sevdiği süt Pınar süt.
Gel kanka olalım.
Kadir isterse her şey olur. Bir umut ve
Tamam. Gel buraya gel. Gel gel. Biz dostlarız.
Hayallerini anlayan tasarımlar Kadınlar Günü haftasında ekstra %20 nakit indirimiyle Kelebek.
Ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek
Gel kanka olalım.
Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve muhteşem uyumu.
Tamam hadi gel.
Tam gaz gidiyor. Tezini yazdırmayı başardı.
Yanıma gel.
Adamım benim.
Tutun hadi.
Bakıyorum kendimize gelmişiz.
Tutun. Bir, iki, üç.
Kanka ya, baksana görüldü attı.
Kara kedi kara aramızda.
Aşk hayatı nasıl giderse gitsin.
Bakın da bir tane anne. Bir gel. Buraya gel.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.
Bır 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 bır. Hadi.
Ramazan bereketiyle geliyor. Coca-Cola kapaklarıyla 75 250 bin lira değerinde param kart kazanma şansı yakalıyor.
Kaç
Daha Kapaklardaki kodu gir, çekilişe katıl.
Kutu yaptım. Ben anladım. Hadi yanıma gel. Yanıma gel. Tutun benden buradan tutun. Biz dostlarız. Dost, dost, dost. Ama dost. Ama dost. Hadi dost. Hadi tutun benden. Dost, dost, dost.
Bütün Antep fıstıklarını götürmüşsün. Antep fıstıklı çokonatı da ben götüreyim. Yeni Çokonatiz.
Yeni Çokonat Antep fıstıklı. Antep fıstığı Çokonat'a çok yakıştı.
Gel.
Nurus, hareketin özgürlüğü ve oturmanın rahatlığını ister şahıs ister şirket kartınıza peşin fiyatına 6 taksitle kapınıza getiriyor. Yerinizden kalkmadan her yere kolayca uzanmanızı sağlayan Nurus çalışma sandalyelerini shop.nurus.com'da hemen keşfedin.
Bir, iki. Arkadaşlar birazdan videomuzu kapatacağım. Ama bir sonra biraz oynayalım. Ondan sonra. Hadi gel. Otur. Otur lan. Otur lan.
Bu Ramazan'da iftar sofralarında hep beraberiz.
Sar sar makara yap. Sar sar. Hadi gel saralım.
Fanta ve Sprite kapaklarından 250 bin lira
Biz dostlarız.
Mutluluk bu işte.
Arkadaşlar çok komik.
Modern dokunuşlar, kalplere dokunan tasarımlar. En güzel yalnızca
Yanıma gel. Dost olacağız dost. Dost.
Böyle
Biz dostlarız.
Her ev bana güzeldir. Şık, zarif ve tarzıyla Briella. Çok daha fazlası.
Arkadaşlar bu dost oldu.
5 koleksiyon.
Doç doç. Doç doç.
Hoş gelir ama bazen dediklerin ağır gelir ve bağırsaklarında isyan olur mu? Olur. Neyse ki Enterogermina
Baba az bak. Narin gel az bak.
Tamam güzel daha yeter.
Hayır Narin bir yap.
dengelenmesine
Bak şimdi biz kankiler olacağız. Tut benden. Tut.
Ev, araç
Biz kankiler.
Önce Eminevim'e geliyor. Eminevim ev, araç ve iş yeri
Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Abone olursanız kapatıyorum.